Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Önemli bir gelişmeyle başlayalım. Son dakika olarak servis ediliyor. Rusya'nın Belgorod kentinde petrol altyapısına Ukrayna helikopterleri tarafından saldırı düzenleniyor. Bu kapsamda Rus ve Ukrayna medyası tarafından yayınlanan görüntüleri görmektesiniz. Belgorod valisi iki Ukrayna helikopterinin Rus hava sahası üzerinde 30 kilometre uçtuğunu ve Rusya'daki petrol altyapısını hedef aldığını söylüyor. Rusya'nın gelişmiş hava savunma füze sistemleri varken helikopterin nasıl 30 kilometre uçabildiği de soru işareti. Belgorod'daki petrol deposundaki yangını görmektesiniz. Rusya'ya alçak irtifadan giren Ukrayna askerlerine ait iki helikopterin hava saldırısı sonrasında bu hale getirdiği ifade ediliyor. Bizzat vali tarafından not düşürmüş. Yine dostlar şunu söyleyelim. Rusya uzmanı Rabli şu değerlendirmeyi yapıyor. Yanılıyorsam lütfen düzeltin ama sanırım bu 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana Rus veya Sovyet topraklarında yabancı bir ülke tarafından yapılan ilk hava saldırısı cümlesi kullanılmış. İki Ukrayna Mi-24 helikopteri Belgorod'daki petrol depolama tesisini roketlerle vuruyor. Bu şekilde günün en önemli gelişmesi servis edilmiş. Roket demişken Roketsan bugün paylaşım yapıyor. Gözü pek, hedefi tek, şakası yok şeklinde Çakır sistemine ilişkin görüntüyü görmektesiniz. Gece boyunca yaşanan gelişmeleri görmektesiniz. Ukrayna hava savunma sistemlerinin bir nesneyi düşürdüğü belirtiliyor fakat ne olduğu konusunda bilgi paylaşılmamış. Yine Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, güneydeki ve Donbas bölgesindeki durumun son derece zor olduğunu söylediği açıklamasına yer veriliyor. Rusya'nın kuşatması altındaki Mariupol kenti yakınlarında da yeni kuvvetler oluşturulduğu yinelenmiş durumda. Önceki videomuzda bahsetmiştik. Ermenistan 4 adet Sukhoi Su-30 savaş uçağının yerinde kaldığını ve Ukrayna'da Rusya'ya yardım etmek için gönderilmediğini kanıtlamak üzere Avrupa Birliği ve NATO üye ülkelerin askeri ateşelerini Gümrü hava üssünde ağırlıyor. Yine Rusya gece yanıcı mühimmat kullandı. Buna ilişkin video paylaşılmış. Yine dostlar bir bölgede benzer şekilde yangın çıkarıcı mühimmatın kullanıldığına dair not düşülüyor. Lviv Bölge İdaresi Başkanı da Lviv bölgesinde patlama yok şeklinde açıklamalar yapıyor. İşletmelerden birinde yaşanan teknik sorunlar sonrasında sosyal medyada paylaşılan patlama görüntüsünün aslında teknik sebeplerden kaynaklandığı belirtilmiş. Yine Avrupa Birliği Parlamentosu Başkanı Roberta Metsola'nın Kiev'e gidiyorum açıklamasına yer verilmiş. Rus birlikleri ayrıldıktan sonra Hostomel Havalimanı'ndan video yayınlanıyor. Yine dostlar Marinka'da yoğun bombardıman, en az bir ev yanıyor. Lviv bölgesinde ağır patlamalar, Dnipropetrovsk bölgesinde ağır patlama.
Bunun dışında dostlar, Buça'dan Rusların ayrıldığı belirtiliyor. Rusların ana kuvvetleri Buça, Hostomel'den ayrıldı. Sadece kasabalarda küçük gruplar var. Hostomel'deki Pokrovski konut apartman kompleksine kadar Rus askeri yok cümlesi kullanılmış. Yine burada Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına yer verilirken Harris Truman'dan bahsediliyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin uçak gemisinin şimdilik yerinde kalacağı belirtilmiş. Bununla ilgili ABD Savunma Bakanlığı Pentagon'un açıklamasına yer veriliyor. Uzun vadeli savaş gibi görünüp görünmediğini, ABD'nin ayak izinin ne olacağı gibi konularda değerlendirmeler yapılıyor. Yine Nova Basan'dan görüntüler var. Ukrayna kuvvetleri tarafından Nova Basan'ın geri alındığı belirtiliyor. Ukrayna kuvvetleri tarafından ele geçirilen iki Rus BTR-82A oldu. Birinin hasarlı olduğu belirtilmiş. Burada da Çernobil'de yabancı asker yok açıklamasına yer veriliyor. Önceki gelişmeleri bir önceki videomuzda aktardığımız için daha da geriye gitmiyoruz. Afganistan'a gidiyoruz. Pekin'de bulunan Afganistan Enerji Bakanı Şihebuddin Dilaver, Çin'deki madencilik şirketi temsilcileriyle bir araya geliyor. Görüşmede Çinli yatırımcıların Afganistan'da yatırım imkanları görüşüldü. Burada Afganistan medyası şunu yazmış. Türkiye'den giden enerji firmalarına hayır diyen Dilaver, Çinli yatırımcı bekliyor şeklinde. Aslında Taliban'ın Türk düşmanlığı yaptığını da bir kez daha belirtiyor. Yine başkent Kabil'de toplanan bir grup gerçek alim, Taliban yönetimine kız çocuklarının eğitimine müsaade edilmesini, eğitimlerinin devam etmesi gerektiğine dair uyarı yapıyor. İngiltere merkezli Think Defense, Türkiye savunmaya ayırdığımız bütçenin 1/3'ünü savunma için harcıyor ve buna rağmen gerçekten yetenekli sistemlerle önemli ihracat başarıları elde eden uygulanabilir ve yenilikçi savunma sanayisi inşa etmeyi başarıyor cümlesi kullanılmış. Endonezya'nın başkenti Jakarta'da Ramazan'ın gelişini kutlamak için bir araya gelen Müslümanlar meşale yakıp ilahi söylüyor. Meşale geçit töreni kutsal ayı karşılamak için Endonezya'da nesillerdir yürütülen halk geleneği cümlesi kullanılmış. Önemli bir ziyaret gerçekleşiyor. Geçen günlerde ABD Dışişleri Bakanı Cezayir'e gitmişti. Bugün de Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun, Tunus Dışişleri Bakanı Otman Jerandi başkent Cezayir'deki Cumhurbaşkanlığı makamında kabul ediyor. Yine Odessa'dan görüntüler görmektesiniz. Üretim yapılan atölyeden detaylar paylaşılıyor. Ukraynalı moda tasarımcısı Uzun Vitali'nin ailesi ülkelerini Rus ordusunun saldırılarına karşı savunan Ukraynalı askerler için kurşun geçirmez yelek üretiyor. Vitali savaş başlamadan önce kadın kıyafetleri tasarlıyor ve satıyordu. Savaş başladıktan sonra Vitali ve ekibi termal kıyafetlerle başladıkları üretime kurşun geçirmez yeleklerle devam ediyor. Buradan görüntüleri görmektesiniz.
Maghfirah dalam bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Habib Hanif bisa kan? Marhaban ya syahr Ramadan, marhaban syahr Ramadan, marhaban syahrul qiyami wa ma qad sa'alna min
Legendaris mau moto kita nanti kita masuk TV kali. Lempangkan dulu barisannya, lempangkan dulu barisannya.
Patokannya.
Sana ya, nanti ikut kakak bapak abang-abang Karang Tarunanya ya. Udah. Ya. Hitungan lima ya, hitungan lima nanti.
Ya syahr Ramadan, marhaban ya sesian.
Luruskan dulu, lurus, coba lurus. Halo.
Yang di belakang.
Tauhid sampai megang bendera tauhid jangan injek-injek ya. Tolong, bendera tauhid jangan keinjek. Punya Rasulullah itu. Ya, pegang ya. Nah, coba lurus dulu, lurus, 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 lurus semuanya. Ini mundur, mundur kalau sekarang ya. Jangan apa mundur lagi, mundur lagi, mundur, mundur aja, mundur aja, mundur, mundur, nah, mundur, mundur, mundur.